Ebru. Başka?
Berrin, Ebru, İmran. İmran'la mesela hiç problemim olmadı halde onun benimle problemleri var yani. Volkan'la Cankan da öyleydi. Ben birinci ve ikinci olduktan sonra bana yakınlaşmaya başladılar. Ufak tefek konuşmalarımız geçti. Onun haricinde karşı karşıya oturmuş, benim önüme oturmuş sohbet etmiş insanlar değillerdi.
İşte sabırlı olmaya çalış. Şey yapma.
Oo, ben valla diyorum ki zaten Allah diyorum herhalde peygamber sabrı verdi bana yani. Ama her zaman söylüyorum ve her zaman bunu söyleyeceğim. Ben bu evde zaten istendiğim sürece zaten bu evde kalmaya devam edeceğim.
Evet.
Mecburum, elimde olan bir şeydi yani. Gitmek istesem de mecbur kalacağım bu evde. Katlanmak zorundayım yani, sabretmek zorundayım. Ama bir gün onların eline düşerse, ben barajdan düşersem ve onların kararına kalırsa bu evden gideceğim yani. Tabii ki umarım ki öyle bir şey olmaz. İstemem yani açıkçası. O şeyi yaşatmak istemem yani açıkçası onlara. O zevki yaşatmak istemem. O hazzı yaşatmak istemem yani.
Evet, gördüğünüz gibi Aynur'un bir endişesi var. Endişe değil tabii ki, bu hafta için böyle bir şey düşündüğünü zannetmiyorum ama e, benim de ismim söylenecektir. Eğer onların eline böyle bir fırsat geçerse hiç vakit kaybetmeyip beni eleyeceklerdir. Ne düşünüyorsunuz?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Burada doğru söylüyor. Aynur taraftarıyım ama şu andaki konuşmaları doğru. Hakikaten eğer Aynur bu şekilde davranışlarına devam ederse çok yanılır, çok çok yanılır. Vallahi ben bilmiyorum, çok üzülürüm o zaman. Gerçekten çok üzülürüm. Aynur, eğer taksiye bir girsem hemen bunları söylesem diye dört gözle bakıyorum.
E, taksileri arayacaksınız artık.
Arayacağım ama.
Peki Bikem'le ilgili ne söylemek istersin Tuğba?
Bikem, e, şimdi ben Bikem hakkında yorumlarımı yaparken çok hanımefendi bir kızsın falan dedim ama hanımefendi olmak demek hiçbir şeye tepki göstermemek anlamına gelmiyor. Ayna görevi görüyor ve çanak tuttuğunu düşünüyorum ben her şeye.
Bir karakter görebiliyor musun? Bikem şudur budur.
İşte göremiyorum yani Bikem tam anlamıyla karakterini şu anda bence yansıtamıyor. Ee, Aynur'un çok samimi arkadaşı. Ebru'nun yanında Ebru çok rahat. Bikem'in yanında Aynur'u kötüleyebiliyor. Aynur'un hakkında konuşabiliyor. Savunmuyor da. Ya çanak tutmak kötü bir şey bence. Yani en azından evet.
Bir karakter varsa, bir düşünce varsa e, bunu en azından bildirmesi gerekir, belirtmesi gerekir. Merhaba, ben Erzurum'dan Mete. Aynur'u destekliyorum. Bu hafta daha büyük bir farkla birinci olacak. Volkan ve Mustafa da favorim. Ebru üç dört hafta içinde eğlenir, hiç merak etmeyin diyor. Aynur taraftarlarına da böyle bir yorum yapmış Sayın Mete Ancı. Bize ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz sıfır yedi seksen sekiz ve devam ediyoruz. Bu kez Aynur e, İmran hakkında konuşuyor. Bir kere Berrin karşısına geçin, e, pardon Bikem karşısına geçince bir, bir karşıt görüş olmadığı için ya sanki boşluğa konuşuyor, sanki kameraya konuşuyor, sanki içini döküyor gibi ama sonuçta karşısında da bir muhatap var ve e, Aynur konuşmaya devam ediyor.
Deşarj olabiliyor.
Bu kez İmran nasibini almış, bakalım neler söylemiş.
İmran da değişik bir karakter, bilmiyorum ama Yani ne bileyim.
İmran aslında bak mesela uzaktan şey yaptığıma göre har, duygusal diyorlar, gerçekten duygusal, o asabiyetin altında, erkeksi görünüşün altında aslında kendini ve ailesini koruma içgüdüsü var o kızda. Çok hani üzüntüler çekmiş o. Belli yani. Hani çok sıkıntılar çekerek gelmiş. Çok üzüntüler yaşamış. Hani derin şeyler var onda yani.
Bunları da öyle davranarak kapatmaya çalışıyor.
Ya o onu biraz asabileştirmiş. Hani e, yaşadığı şeyler onu şey yapmış.
Hı hı.
Aslında normalde özünde iyi bir insan. İyi bir insana benziyor. Uyumlu bir insan.
Berin de çok problemler yaşamış. Yani herkesin türlü türlü sorunları var.
Ama Berin kendini ifade ettiği zaman önce ya Berin biraz daha şey yapıyor ama kendini.
Hangimiz biliyoruz burada özel hayatımızı ne kadar açabiliyoruz? Yani yapı olarak diyor ben böyleyim diyor.
Hani hayır, yapı anlam yapısını ben onun bir şey demiyorum.
Ama hemen Hı.
Hani kendini ifade ederken farklı telaffuz ediyor. Hani işte ben çok rahatım, ben çok şeyim, işte her şey var bende.
Öyle büyütülmüş çünkü. Öyle büyütülmüş.
Ondan sonra ama sıkıntı çekmemiş, hani hiç böyle eziklik yaşamamış, maddi imkanları yerinde, işte dükkan demiş, dükkan olmuş, saçıdır, kuafördür, makyajıdır, yüzüdür, cildidir, bakımıdır, güzelim ben falan hani e, konuşmalarında onları hissediyorsun yani.
Şımarık büyütüldüm diyor. Hı hı. Buradaki problemleri de aşmanı dilerim Aynur'cum. <laughs> Zor biraz ama sabredeceksin.
Yok, aşmak değil hani ben pek şey yapmıyorum artık da. Ya aşılacak bir şey yok zaten hani gitgide böyle.
Huzursuz değil misin şimdi sen bulunduğun
E tabii huzursuzsun. Neden huzursuzsun? Hani çünkü rahat bırakılmıyorsun, anladın mı? Ben rahat bırakılsam, kendi halime kalsam ben huzurluyum yani.
Sevgili izleyiciler, Aynur bu kez Berin'le ilgili konuşmaya başladı. Nereden geldik konuya acaba?
Burada çok önemli bir şey var bence. A- Evet.
Senin bir yorumun vardı.
Bikem zaten ortaya atıyor. Yani hani dedikodu istemem yan cebime koy gibi. Ee, kendisi sadece ismi atıyor ortaya.
Hı hı.
Karşı taraf oltaya düşsün de konuşsun diye. Mesela şey dedi. E, İmran dedi. İmran hakkında konuşma bitti. E, Berin, Berin de değişik bir insan aslında.
Konu konuyu açıvermiş. Sen de ne kadar, yani senin için fesat Tuğba'cığım.
Evet.
Yani gerçekten öyle.
İşte bu oltalara düşmemesi gerekiyor Aynur'un.
<laughs>
Ben dünden beri bunu söylüyorum. Yanlış yanlış çok yanlış yapıyor.
Ben, ben de içim içimi yiyor. Yemin ediyorum içim içimi yiyor.
Çok yanlış yapıyor.
Aynur yani hiç farkına varmıyor mu acaba beni değiş
Peki ama Aynur da fikrini ifade ediyor canım. Sanki yani böyle hiçbir şey söylemiyormuş gibi de yapmayın.
ifade ediyor mu? Şimdi şu anda aynı tamam.
Berin'le ilgili ama bakınız bir yarışmadasınız. Bir büyük para ödülü var ve bu para ödülüyle ilgili olarak Berin dükkan demiş, dükkan almış.
Tamam. Aynur
İşte gak demiş o olmuş, kuk demiş ve bu paraya hiç ihtiyacı yok.
Aynur doğru yolda ilerliyor mu? Dışarıdan öyle gözükmeyecek.
Bakınız bir, bir dinler misiniz beni? Bu paraya hiç ihtiyacı yok diyor.
Korkuyorum.
Yani Berin bir yarışmacı, bu paraya ihtiyacı yok. Yani biz buradan acaba Aynur eline fırsat geçse Berin'in ismini mi söyler? Bunu mu anlıyoruz?
Söyler. Söyler.
Berrin'in söyleyebilir.
Zaten kavga etmişlerdi söyler.
Tabii Be Berrin'i söyler.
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 Acaba. Acaba.
Aynur hem de bilinçli konuşuyor.
Bir telefonumuz var. Alo.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiminle görüşüyoruz efendim?
Nihan.
Nihan Hanım hoş geldiniz. Ne yapıyordunuz?
Hoş bulduk Öykü Hanım. Ya valla oturmuş böyle bacaklarımı uzatıyorum.
Böyle bir rehavet var seste zaten.
Her gün sizi izliyorum.
Ses, seste bir rehavet duyuyorum zaten.
Nasıl? Ya, sinirleniyorum da arada. Yani böyle bir Trabzonluk damarım tutuyor böyle.
Ha bir de sin aman aman sakin.
Ee, ama elimde değil işte.
Kimi destekliyorsunuz?
Valla Aynur'u destekliyorum ama Ebru'yu da seviyorum açıkçası. Kerata yani böyle bir biber oluyor oraya ya.
Ee, bunu söyleyen ilk izleyicimizsiniz.
Yani o da olmasa seyretmem yani.
Şimdi sizi dinlemek istiyoruz.
Sonuçta hepsi aynı tip, aynı fabrikadan çıkmış gibi. Ebru da böyle biraz farklılık yapıyor.
Nasıl yani? Aşk olsun, az önce saydık A tipi, B tipi, C tipi, D tipi, her tipten var evde.
Ya onlar palavra, onlar yalan.
Ama test yapmışlar, bilimsel bir kanıt var elimizde.
Yani ben pek inanmıyorum da.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu neden oluyor biliyor musunuz? Kimse şu anda ben buradayım deme cesaretini gösteremiyor. Çünkü iki kişi, iki kişi bir baskı ortamı oluşturdular.
Yani
Birbirimizi gözetliyor da ilk haftalarda herkes her türlü her şekilde olayların içinde olur. Kendini gösterir, ismini mutlaka konuştururdu. Burada iki isim var ve o iki ismin altında öne çıktığınız zaman kafalar kopacak gibi görünüyor.
evet.
Cesaret edemiyorlar. O yüzden sanki herkes sessiz, sakin, munis. İşte her şey yolunda olsun, aman uzlaşalım, aman şöyle olsun gibi böyle bir tavır sergileniyor.
Hiç hiç öyle bir şey yok. Aslında hepsi agresif, sinirlidir.
Hepsi gözlerinde iki yüz elli bin Y T L'yi pırıl pırıl yakıyorlar aslında.
iki yüz elli milyar zaten böyle gözlerini döndürmüş şekilde nasıl alsak, nasıl kavga yapsak da bilmem ne gündemde kalsak zaten orada.
Ay Nihan Hanım içimi şişirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Siz sakinleşin birazcık evde. Biz sohbetimizi burada sürdürelim. Çünkü biz bambaşka mühim meselelerden konuşuyoruz burada. Ee, eleme konuşuluyor. Biri bizi gözetliyor evinde. Her dakika eleme konuşuluyor. Programın sonunda özellikle sizlere bir ödev vereceğiz. Ee, bakalım siz çözebilecek misiniz? Biz çözüyoruz tabii ki, yani her türlü çözüyoruz ama e, hani böyle Da Vinci şifresi derler ya, böyle oradan o bu kutuyu açtın şimdi burada ne var hım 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 diye güzel bir bulmacamız var. E, beyler ortaya çıkardılar bu sohbeti. Bakalım çözebilecek misiniz? Şimdi evdeki eleme konularıyla devam edelim ve Aynur konuşuyor yine. Bakalım neler söylemiş.
Sizin aranızdaki diyalogda hiç mi kendini hatalı bulmuyorsun? Yani yüzde yüz haklıyım mı diyorsun?
Ben zaten olanın bil...
İçimden geldiği gibi davranıyorum diyorsun.
E yani ben olanın bilincinde bile değildim. İki gün sonra farkına vardım. Yani sofrada hala limon deniliyor. Hala limon konuşuluyor. Yani bunlar gel geç yani bunlar, anladın mı? Benim önüme sunulacak bir şey değil bunlar. Mazeret değil yani. Onlar kendi arkadaşlarına bile ters düşebiliyorlarsa benim diyecek bir şeyim yok yani. Ve onu elemeye alabilecek kadar, ismini söyleyebilecek kadar aralarında konuşuyorlarsa bana neler yapabilirler?
Onun şiddetinden ve hiddetinden bilmiyorum yani. Özlem için bile söylediler yani. Ya. Çok acımasız ve fevri davranıyorlar yani.
Özlem'in adını ver, verecekler yani.
Belki şimdi fikirleri değişmiştir bilmiyorum ama eğer Mustafa ve Okan gitmeseydi bu hafta onun ismi verilecekti.
Değişir ya.
Ya onun ismi verilecekti ya benim ismim verilecekti. İmran diyor ki işte elektrik alamadığım dört kişi var. O dört kişi biziz yani. Sıraya koymuş işte kafasında ben bunu eleyeceğim, eleyeceğim, eleyeceğim. Ama sen baraja bile giremedin zaten. Sen kime eleyeceğini, ne, neyini düşünüyorsun ki yani sen? Sen ilk önce kendini baraja girmeyi, insanlara kendini sevdirmeyi başar. Ondan sonra eleyecek insanları düşün.
Sonuçta bu bir yarışma Aynur.
Ya yarışma tabii ki ama yarışıyor tabii ki de.
İnsanlar yarışıyor. Herkes yarışıyor yani. Sonunda bir ödül var.
Ya şimdi rakip görmüyor hayatım, anladın mı? Rakip görünmüyor.
Nereden biliyorsun görmediğini?
Hayır görünmüyor.
Şu anda sen birinci sıradasın Aynur.
Beni rakip